Dünya fosil yakıtların yükünü yeterince taşıdı. Artık sürdürülebilir sistemlere ve yenilenebilir enerjiye odaklanma zamanı. Daha temiz, daha yeşil bir gelecek için elektrikli otobüslerle dönüşüme birlikte adım atıyoruz. Biz Pepper Elektrikli Araçlar Grubu olarak yetenekli, vizyoner ve donanımlı bir ekip ruhuyla geleceğin ulaşım çözümlerini şekillendiriyoruz. Şehir içi yolculukların çevre dostu ve sürdürülebilir bir hale gelmesi için kullanım ömrünü tamamlamış bir yolcu otobüsünü alıyor ve büyük bir titizlikle dönüşüm sürecine başlıyoruz. Her bir parçasını adım adım sökerek yerine modern, verimli ve çevreci teknolojiler yerleştiriyoruz. Bu kapsamlı yenileme süreciyle eski bir otobüsü sadece yeniden canlandırmakla kalmıyor. Aynı zamanda onu geleceğin enerji standartlarına uygun sıfır emisyonlu bir taşıma aracına dönüştürüyoruz. Hedefimiz sadece araçları değil, yaşamı ve şehirleri dönüştürmek. İleri teknoloji ve sürdürülebilirlik ilkeleri doğrultusunda özenle temin edilen parçalar titizlikle yerleştirilerek modern dünyanın ihtiyaçlarına cevap veren bir dönüşümün temelleri adım adım atılıyor. Şarj istasyonundan bataryalarına, motorundan kalan tüm tesisatına kadar her bir bileşen büyük bir özenle yerleştirilip titizlikle kontrol ediliyor. Böylece kusursuz bir elektrikli araç dönüşümünün temelleri atılıyor. Otobüsümüzün şehir içi yolcu taşıma görevine uygunluğunu kanıtlamak adına açık ve kapalı alanlarda gerçekleştirilen Avrupa standartlarına uygun homologasyon testlerini ve ideal koşullarda yapılan menzil testlerini tek tek başarıyla tamamladık. Şimdi tüm hazırlıklarını tamamlayarak yollarda yerini almaya çok az kaldı. Son olarak otobüsümüzün görünümünü modernize etmek için yapılan detaylı tasarım çalışmalarını tamamladık ve ona göz alıcı bir estetik kazandırdık. Pepper artık yalnızca bir ulaşım aracı değil, modern tasarım ve sürdürülebilir enerji teknolojilerinin buluştuğu bir inovasyon ürünü olarak yollarda yerini almaya tamamen hazır.
Otobüsümüz artık şehrin her köşesinde ekonomik, modern ve sürdürülebilir enerji ilkelerinin simgesi olarak yollarda dolaşıyor. Sizler de bizimle birlikte bu çevreci, teknolojik ve sürdürülebilir dönüşümün bir parçası olabilir. Bu gururu ve deneyimi birlikte yaşayabilirsiniz.